Yengen Zehra.
Hoş geldin canım.
Kızları Derya.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Annene benziyorsun.
Herkes aynı şeyi söylüyor.
Gelsene kızım geç. Sen ne var burası?
Ana, yemek hazır mı?
Hazır.
Hadi yiyek de.
Hazır hazır.
Hadi.
Hadi buyurun.
Abla?
Zeynep abla?
Evet. Gonca'yı yolladım.
Hadi abla kalk, üşüteceksin. Kalk. Hadi.
Tamam abla tamam.
Ee ne diyorsun?
O filmi çok beğendim vallahi. İyi ki gelmişiz.
İyi sevindim.
E şimdi ne yapıyoruz delikanlı?
Nasıl ne yapıyoruz? Eve dönmeyeceğiz mi?
Dışarı çıkamıyorum, yollamıyorsun falan diyorsun. Madem çıktık, bugün de cumartesi. Var mı dışarıda arkadaşların falan, buluşalım mı? Ya da arkadaşlarına bu ihtiyarla görünmek istemiyorum diyorsan, ben seni gittiğin yere yakın bir yerde beklerim. Ondan sonra da gelir oradan alırım.
Ya baba yapma ne olur hadi.
Goncam, babaannen yemeklerini beğenmedin mi? Ta evden taşıdım buraya.
Yo, elinize sağlık, beğendim.
Doğru dürüst bir şey yemedin ki kızım.
İşte yiyorum biraz.
Yine seninki mi çalıyor?
Ee, hayır.
Benimki.
Allah Allah. Ya şarjı bitti ya da kapattı.
Niye açmadın kızım?
Şimdi yeri değil.
Bu da yeni adet. İbrahim amcan da öyle yapıyor.
Annen arkandan çok ağladı mı?
Deryacığım, birbirlerinden ayrılmayacaklar ki. Gonca ne zaman isterse gidip görecek. Annesi de her zaman buraya gelebilir.
Doğrusu da o. Zeynep'in hepimizin başının üstünde yeri var.
Odanı gördün mü Gonca?
Ya evet, baban senin için çok güzel bir genç kız odası yapmış.
Teşekkür ederim.
Kurban olurum sana. Görmeden teşekkür edeyim. Hadi git de bir bak. Musa al kızını da bir göster hele. Hadi anam.
Hele dur ana, bir yemeğini yesin.
Yemiyor zaten. Belki odasını görünce iştahı yerine gelir.
Gonca, hadi gel bir bakalım.
Olur.
Gel bakalım. Odam burası.
Burası sırf benim mi?
Evet. Burada gördüğün her şey senin. Beğenmediğin bir şey varsa söyle, değiştirebiliriz. Eksik de varsa alırız.
Bu bilgisayar?
O da senin için. İnternete bağlı. Ders çalışırken kullanıyorsun değil mi?
Her şeyi düşünmüşsünüz. Çok teşekkür ederim.
Gonca, ben senin babanım. Siz demeyebilirsin.
Ben de seni arayacaktım.
Eymen seni aradığında beraberdik. Telefonunu mu kapattın, şarjı mı bitti anlamadık. Belki annene falan bir sorun vardı diye evden de aramak istemedik.
Vardı, doğru. Ama aradığınızda annemle değildim. Ben şu an neredeyim biliyor musun?
Neredesin?
Babamın evindeyim Pınar. Buraya taşındım. Çok güzel bir odam var. C D çalarım var. Bilgisayarım bile var. Ama annem yok.
Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Yok. Talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura ölen var mı benim gibi? Ay, talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura ölen var mı benim gibi?
Gitmez ki başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Gitmez ki başımdan atam, ben bu derdi kime satam? Saçlarını tutam tutam, yolan var mı benim gibi? Saçlarını tutam tutam.